Defneciğim. Ne yapıyorsunuz teyzem siz?
Bak.
Hı? Bakayım sana bir. Aa.
Kafanı kaldır biraz.
Ay, ne oluyor senin saçlarındakiler ne öyle? Hı?
<laughs>
Aa. Ne oluyor teyzem burada? Hı?
Annem kıvırcık yapacak saçlarımı de.
Annem kıvırcık yapacak.
Öyle mi?
Evet.
Neler takıyorsunuz öyle saçına? Ah.
Bunu da çıkaralım. Hı.
Aa, sen kuaföre mi gittin?
Otur biraz bekle, açalım sonra saçlarını.
Ay bakabilir miyim? Bir saniye saçlara bir bakabilir miyim Defneciğim? Bakayım. Ay bu mavi mavi şeyler ne böyle? Ay bir sürü var, bakar mısın saçlara?
Ve köpüğü.
Ne?
Bir kötü.
Bigodi. Öyle mi?
Evet.
Ay şimdi bunu sarmışsınız kafana. E ne olacak böyle? Duracak mısın sen?
Evet.
E sonra böyle mi yaşayacaksın artık?
Ondan sonra böyle yapacağız, kıvırcık kıvırcık olacak.
Öyle mi? Senin saçların düz müydü?
Evet.
Aa, ben senin saçını kıvırcık biliyorum ama. Hı?
Daha çok kıvırcık olacak.
Daha çok kıvırcık olacak.
<laughs> Öyle mi olacak?
Şimdi olmuş.
Bir dakika bakabilir miyim? Bir saniye bakabilir miyim? Allah'ım nasıl da kıvır kıvır olmuş bunlar böyle, bakar mısınız arkadaşlar? Ne yapmışlar Defne'nin saçına? Acıdı mı?
Acımadı.
Biraz biraz bekleyelim ama otur orada.
Gerçekten mi?
Ben sesleneceğim sana, o zaman açalım saçını, tamam?
Siz annenle kuaförcülük mü oynuyorsunuz?
Evet.
Öyle.
Ondan sonra kıvırcık saçlı Defne güzel olacak.
Heh.
Ondan sonra o da ona çay yapacak.
Hı.
O şimdi kuaför.
Heh.
Ondan sonra çaycı olacak. Bana çay yapacak.
Öyle mi? Sen kuaföre gittin o zaman. Saçlarım kıvırcık olsun benim dedin. Kuaför de senin saçlarını kıvırcık mı yaptı? Bigodilerle sardı. Şimdi bekliyorsun. E o zaman söyle, ben beklerken bir tane çay ya da kahve alabilir miyim de. Beklerken çay iç o zaman. Ya da kahve iç. Olur mu?
Bak şimdi.
İkisini de mi? İlk önce hangisini?
Kahve içtim ama. Kahve içtim.
Kahve.
Kahve içtim, çay içmedim. Çay içeceğim.
Çay mı içecek? Çocuklar çay içiyor mu?
Ben içmiyorum.
Olmuştu.
Oğlum, ay çok çok meraklıyız.
Dur bekle, ben açayım.
Çok hızlıyız. Dur bakalım.
Otur, otur orada, otur orada.
Tamam gel gel burada açalım o zaman. Hı. Bakalım nasıl olacak? Ben de çok merak ettim şimdi, görüyor musun? Ay kıvır kıvır mı olacak? Nasıl olur? Düz mü olacak acaba Defne? Çok mu düz olacak saçın? Bence sen hiç elleme, bozulmasın, tamam mı? Bir açıldıktan sonra bakalım. Saçları nasıl olacakmış Defne'nin? Çok mu güzel olacak yoksa çok mu çirkin olacak? Sence Defne?
<laughs> Bilmiyor musun? Aa, ben de bilmiyorum. Ama ben şu an görüyorum nasıl olduğunu. Bence süper bir şey olacak. Defne'ye de çok yakışacak eminim. Kuaför hanım, güzel yapar mısınız benim kızımın saçlarını?
Tabii ki de.
Evet, çok güzel olsun. Kıvırcık kıvırcık olsun, böyle bukleler bukleler olsun. Değil mi teyzeciğim? Hı? Önde kaldı. Bakalım arka taraflara bir bakalım böyle saçımızın. Ay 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 çok güzel. Daha arkada da varmış birkaç tane. Onları da açacağız birazdan. Evet.
Kaldır teyze.
Sonra sürpriz diyeceğiz Defne'ye. Bakalım Defne kendi saçını beğenecek mi? Kıvırcık saçlarını beğenecek mi acaba? Beğenir misin? Bilmiyor musun? Şöyle güzelce bir toplayalım, olmazsa onları da şöyle yandan tarayalım. Olur mu?
Evet, yine bölürüm.
Evet bakalım. Ee, siz akşama o zaman gezmeye mi gideceksiniz? Saç yaptırmaya gelmişsiniz Defne Hanım. Nereye? Bir yere mi gideceksiniz?
Evet.
Düğüne mi gideceksiniz?
Olur da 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 mi?
Da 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 tam oldu mu acaba? Ha? Ha?
Hı.
Nereye, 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 nereye?
Çay yapma, çaya gitmeyi istiyorum.
Heh. E bakayım saçlarına bir bakayım. Dön bakayım. Dön bakayım. Ay kıvır kıvır çok güzel olmuş bunlar. Çok güzel olmuş teyzesinin.